Bugün Hollywood'da 3,5 milyon dolar değerinde bir evi gezeceğiz. Geçen videoyu izlediyseniz Miami Design District'te 1,5 milyon dolardı. Bu evi kiralasak ne kadar bu sefer veririz?
Valla bu evin kirası minimum 30 bin dolar.
30 bin.
Güzel para.
Hollywood Miami merkeze bir 30 dakika falan uzaklıkta. Gerçi biz 40 dakikada geldik Midtown'dan. Genel olarak nasıl bu Hollywood?
Valla bu site çok özel bir site. İçerisinde bir sürü tesisleri var, parkları var, havuzu, tenis kortları, basket sahası. Hakikaten çok çok özel bir site. İki katlı, 5 odalı, yaklaşık 400 metrekare iç büyüklüğü olan bir ev. Çok güzel bir ev. İçini de şu anki sahipleri yenilediler. Yani bu site aslında 1999 yapımı olmasına rağmen bu evin içi oldukça modern ve yeni.
Evet, hadi içini görelim.
Tavan yüksekliğini görüyorsunuz. Yani tavanlar 4 metre yüksekliğinde. Evin bütün yerleri mermer. İçi tamamen yenilenmiş. Çift katlı olmasına rağmen tek katlı havası olan bir ev. Bu katta bir tane büyük ana yatak odası var. Bir tane kocaman yürümeli giyinme odası olan ana yatak odası. Bu tarafında evin köşede bir odası var. Burada bir çalışma odası var. Mutfak, yemek alanı ise evin doğu kısmında. Evin üst katında ise iki tane odası daha var. Yani toplam bu ev 400 metrekare. Arsası köşe arsa. Belki sitenin en büyük arsalarından bir tanesi. Yaklaşık 1100 metrekare. Birçok imkanlar sağlayabilir mülk sahibine. Evi büyütebilir, ek yapı yapabilir.
Yapabiliyorlar mı abi? Yani mesela izin mi alması gerekiyor tadilat için?
Yapabilir. Tabii. Şimdi bu site çok özel bir site. Burada yapacağınız her şey önce site yönetimi onaylamak zorunda. Sonra dış görüntüyle ilgili bir iş yapılacaksa komşuların onayı gerekiyor. Bir de belediyenin onayı gerekiyor.
Hmm.
3 kademeli onay almak gerekiyor.
Hmm.
Ama mümkün. Her şey mümkün.
Ama süreç var, prosedür var.
Evin, evet. Evin bir güzel tarafı da ön tarafı, yani doğuya bakan tarafı. Burası bu demin bahsettiğim 99 teknenin bağlı bulunduğu marinaya bakıyor. Ve evin su şeridi yaklaşık 140 metre. Dolayısıyla buraya herhangi bir iskele yapıldığında birden fazla tekne koyma şansınız var.
O iskele kısmına bir bakalım. Havuzumuz da var. Gerçi Florida'da havuzlar serinlemek için, doğru mu İmgoş?
Niye?
<laughs> Yarım.
Niye?
Yo, gayet güzel
Burada yüzülebilir.
Derin.
bence.
Gayet güzel bir büyüklüğü var bu havuzun.
Olimpik olmayacak yani.
Olimpik olacak havuz dediğin. Evet, iskele şu yandakini örnek verelim.
Hani bu şekilde bir iskele yapıldığında buraya rahatlıkla en büyük boy tekne konulabiliyor.
Şöyle. Sonra bunu çekiyorsun babacığım, yanaşıyor. Doğru mu?
Evet.
Evine giriyorsun.
Aynen.
Burası peki yani 1100 metrekare, doğru mu abi arsası?
Evet, arsası zaten şuraya doğru gittiğinde büyüklüğünü daha iyi anlayacaksın.
Ama
Ya bu sitede böyle büyük arsa çok az var.
peki buraya bir şey yapabiliyor musun abi?
Yapabilirsin.
Klasik Türk abi, şuraya bir kış bahçesi yapayım.
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
İzin yine belediye, site yönetimi, komşular.
Aynen. İzinsiz hiçbir şey yapamıyorsun.
Yani.
Ama Arsa büyüklüğü sayesinde bunlar mümkün.
Süpermiş ya. Bu çim bakımını vesaireyi kim yapıyor abi Amerika'da?
Abi bu site o özelliği açısından da iyi bir site. Buradaki ödediğin aidat sayesinde, ki çok yüksek bir aidat değil.
Ne kadar ortalama bir aidat?
Buranın aidatı 750 dolar.
750. Normalmiş.
Böyle bir ev için çok normal. Buranın sitesinin ekibi hem çim bakımını yapıyor hem havuz bakımını yapıyor.
Süper.
Hepsi bu aidatın içerisinde.
Çok iyiymiş. Gördün mü?
O iyiymiş ya, evet.
Bütün hepsine, yani Türkiye'de mesela aidat ödüyorsun. Ekstra çim havuz için ekstra para veriyorsun.
Burada da öyle. Bu site özellikle bir site.
Ha, iyi.
Her yerde buna rastlayamıyorsun.
Çok güzel. Baksana abi, herkes iskelesini yaptırmış ama ya.
Tabii tabii.
Kimse boş geçmemiş.
Yani burası tekne sahibi için bir cennet ve buradan harita üzerinden daha sonra bakarsınız. Şak diye hemen okyanusa açılıyorsun yani.
Ha.
Hemen plaj şurası, okyanus şurası. Yani suya ve okyanusa ve intracoastal geniş nehrine bu kadar yakın bir marina başka çok az var. Ve sen o marinanın içinde yaşıyorsun.
Çok iyi. Vallahi şehrin içinde bir huzur, cennet misali.
Eğer iguanaları seviyorsan ayrıyeten. <laughs>
Abi iguanaları sevmiyorsan zaten Florida zor gelir.
Aynen.
İguana Allah'tan yüzüyor ama atlıyor falan gidiyor yani seni
İguanamız bol. Yok.
Hani
görünce.
Iguana aslında çok yararlı bir hayvan.
<laughs>
Niye diyeceksin? Bütün böcekleri yiyor.
sinekleri, böcekleri de.
Böcekleri yiyor.
Evet.
İşte doğanın katalizörü.
Evet.
Evet. Brezilyalı mutfak firması tarafından yapıldı. Hatta bu mutfak firmasının Design District'te dükkanı var. Adı Ornare. Yani oldukça bilinen bir marka ve zevkli bir marka.
Güzelmiş. Dolapta Electrolux kullanılmış. Ebeveyn banyosu diye ben buna derim. Ebeveyn. Müteahhit güzel işçilik yapmış vallahi.
Aa, önde de balkon var.
Bu balkonu sahte balkon. Buraya geçiş yok.
Ha.
Ha.
Niye öyle yapmış çözmek mümkün değil. Ben olsam bir kapı
Sahte balkon. Her odada banyo var.
Burası da garaj. Arabanı buraya park ediyorsun normalde. Biz dışarı park ettik.
İmge, siteyi ve evi beğendin mi?
Efsane. Bak ben biraz şeye karşıydım burada. Huylandım yani, böyle sinektir falan. İguanalar kardeşimiz, onları seviyoruz da. Sinek ve böceklere karşı çok huylandım. O yüzden burada böyle townhouse diyorlar buradakiler. Müstakil eve karşıydım. <laughs> Ama bu ev öf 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 çok iyi ya.
Ya iç piçik olsa alır mısın bunu?
Aşırı iyi. 3,5 zaten. 3 olsa alırım. <laughs> Daha bir alıcı gözle bakıp geliyorum sen.
He. Allah Allah gitti.
Ha, tamam.
Dur kız dur.
<laughs>
<laughs>
Birincisi sessiz. Şey önemli. Buraya yakın AVM var mı? Bu benim için önemli.
Kasino var. Kumarhane.
AVM önemli. Ne yapayım kasinoyu?
He.
Ben sevmiyorum.
He.
<laughs> Marina efsane. Bir yat alırsan bana Turan, bu eve o zaman alabilirim.
Çavuşesku'ları 3 uçağa sattı. Alan da şimdi 4'e bırakır bence.
Bayıldım. Her odanın manzarası var. Severim her odanın manzarası olan evleri. <laughs> Evet, yerler mermer ve ev gölgede kaldığı için sıcak değil yani, çok rahat, içerisi falan serindi ve bahçede de rahat oturabilirsin.
O da güzel.
Havuzunun boyutları da güzel, beğendim ben havuz. Fena değil yani.
Genel olarak beğendin yani.
Yüzülür. Evet, zaten ben o kadar yüzmüyorum. Şöyle ben takılsam, kokteylimi alsam, bacaklarımı da bir şöyle şöyle bir çırpsam.
Takılıyorsun. Aperol.
<laughs>
Ne yapıyorsun? İmgoş'un havuz keyfi.
Şu an şöyle yaslandım, bacağımı çırpıyorum. <laughs>
İmge, hayal kurdu. Teşekkürler İmgoş.
Zaten şuradan bir tane araba geçti komşu. Hemen bize el salladı. Zannetti ki bizi aldık. Demek ki profilden de bizim burayı almamız bir ay sürmez.
Tip tutuyor.
2 güne hallederiz biz.
Bence de hallederiz. Hadi hayırlı olsun yeni eviniz.
Teşekkürler. Evet, Turan sabahtan öğleden sonraya kadar Türkiye'de çalışıyor. <laughs> Öğleden sonra Amerika'da çalışıyor. Gelip burada influencer husband, <laughs> Instagram husband.
Set işçileri yalnız değildir.
<laughs> Aynen.
Set işçileri
3 meslek yapıyor. O yüzden Turan'ı da lütfen teşekkür edelim.
işçinin, emekçinin hakkını alacağız.
<laughs>
<laughs>
Bir saniye, size işçinin kombini göstermek istiyorum. <laughs>
Burada hep şort giyiyorum ya. Pantolonu unuttum.
Zaten.
Dün giydim, pişman oldum. Burada pantolon yok abi. Gittim bir de 5 tane pantolon getirdim var ya.
Ama o şimdi akşamları ya da bazı mekanlar pantolonsuz almıyor ya. Ve terlikle.
Dress code.
Aynen.
Gidip şimdi alışveriş yapalım. 5 tane daha şort alalım.
Tamam. Bana da alacak mısın Turan?
Sana alalım zaten. 6 dolap malzemem var Türkiye'de.
Onlar kışlık aşkım, buraya uygun değil.
Tamam, 3 dolap yazlığın var. Hiçbir şey almadan gelmişsin.
Buradan alırız dedim. <laughs>
4 bavulla biz ne getirdik ben bilmiyorum.
Kedi kedi.
Kedi.
<laughs>
Yeah, you're gonna get burned.
'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll all the dice without a hand. It's make or break when you never did stand a chance. Told me.